Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nasip olursa temele başlayacağız.
Merhaba canlarım.
Ufak tefek böyle kazılacak harfiyat gibi kendimiz Hatice Hanım'la bugün başlıyoruz. Çünkü bütün resmi evraklarımız çıktı.
Dün ölçmüşler, yerlerini belirlemişler.
Ee, hepsi tamam arkadaşlar. Projemiz de burada.
Proje şöyle bir gösterelim arkadaşlara projemiz hali. Getirip buraya arkadaşlar imarlı olunca kendimiz başlayamıyoruz.
Gel Hatice Hanım, projemizi şurada bir arkadaşlarla paylaşalım.
Şöyle gel şöyle bir gidelim. Ayakkabılarımı bugün değişeceğim. Hani şimdi birazdan nereye kazıklar çakıldığını size, buraya da bir kağıt düşmüş Ali.
He, onu getir, onu bak.
Aha şimdi mi düştü?
Aha.
Şöyle bir kağıt düşmüş.
Şuraya koy.
Şöyle bir oturalım.
Arkadaşlar Hatice Hanım şöyle yukarı çık, yukarıdan tepeleme çek, tamam. Projemiz bu arkadaşlar.
Proje bu. Şu şekil. Şöyle. Bu olmayınca bize yapım vermediler.
Evet. Arkadaşlar şimdi
Şöyle gösterelim. Şuradan şöyle gel.
evimizin arkadaşlar şekilleri buralar detaylı biraz e, orada göstermekle olmaz. Şimdi bura yandan duruş arkadaşlar.
Şunda baca yeri bence.
Şu şekilde. Bura arka taraf evimizin. Şurası e, ön tarafımız bura.
Onlar balkon bence.
He, balkon, traverten, işte şurada merdiven.
İki cam olduğuna göre.
Şu şekilde evimizin şekli.
Şunda bacası. Değil mi?
Evet. Hı hı. Arkadaşlar projemiz bu.
Çatı şu şekil olacak.
Bu tabii ki burada fazla bir görüntü şey yapmaz ama e, her şey yapıldıkça yani e, her şey meydana çıkacak.
Şöyle.
Ben şimdi bunu e,
Çatı kesti diyor, ölçü hele ne diyor, hep metresiyle fazla geçmek yok.
Hatice Hanım anlamaz o işlerden.
Görüyorsunuz. Anıyı anıyı. Diyorum ki burada bak şeyini geçmek yok.
Anlıyor musun? Hı.
Ölçüp biçtiklerinin e, fazlasını yasak.
Dışına çıkmak, dışına çıkmak da yok. Fazlası da yok arkadaşlar.
Fazla e, çıktığın zaman hemen vallahi ceza yazarlar. Şu kağıdı da al.
Projemiz bu arkadaşlar.
Bir de kağıt şurada düştü.
Bu kağıdı da alayım.
He, o da düştü.
Arkadaşlar şimdi artık şurası da Hatice Hanım'ın şöyle.
İçine koy onu.
Hem balkonu yağmurdan korunmak için üzerine toprak at.
Şöyle şu şekil. Şuraya şöyle bir eski halı gibi bir şey getiririm arkadaşlar.
Şurada da arkadaşlar e, koordinatlarını verdiler.
Geleyim mi?
Evimizin.
Ben oraya merak ettim. Bakacağım.
Değil mi?
Bir dakika.
Şeyleri diyor. Ama sen şu aşağıyı gösteriyordun ha.
Evet.
Tam bizim kazdık.
Arkadaşlar bu arsamızın dış şeyi dört köşeye çakıldı.
He.
Burası da arsamızın arkadaşlar ee, şöyle aşağı doğru.
Ama minicik mi boyalı boyalı.
He, evimiz küçücük minicik arkadaşlar.
Biri orada gördüm.
Toplamda sekize on buçuk metre balkonuyla beraber.
Ben gideyim bir dur bekle sen bir dur ben göstereceğim vallahi merak etme.
Hadi bir git bakalım.
Bir bekle. Birisi kazdı. Demir mi bu şey?
He, o orada Hatice Hanım.
Biri burada arkadaşlar. Tahta. Demir değil la.
Hı?
Tahtayı boyamışlar.
Tahta işte.
He dur.
Hatice Hanım size arkadaşlar.
Şöyle alanı göstereyim. Bir dönüm arkadaşlar. Şimdi şöyle ineceğim.
Burası arsamız bir dönüm.
Ama
Nereye gidiyorsun öte öte?
bir Ali. Baş aşağıymış bura.
He, böyle işte.
Arkadaşlar.
Tam dediğim şekilde, istediğim şekilde oturdu buraya yerine arkadaşlar.
Şura birisi bura. Bak.
Evet. Birisi de o köşede Hatice Hanım.
Bekledim. Şurada bitiyor. Bir dakika. Beni acele ettirme. Bir dur dur.
Tamam, acele etme hadi.
Burada. Şurada bitiyor. Arkadaşlar. Ha şurada. Şöyle. Şura biri. Daha gidecek arkadaşlar.
He, gideceğim oraya.
Daha bitmiyor durun. Biri burada. Kazığımızın.
Evet.
Burada. Birisini buraya çakmışlar. Daha da var ya.
Birisi burada burada.
Bitti mi?
Birisi de burada. Dört köşe işte arkadaşlar.
Ali bir dakika kırmızı ben şurada bir yerde gördüm.
O kenar. Kenar bahçe şeyler onlar. Gel.
Bizim bitti mi burada?
Bitti. <laughs> Yürüyebiliyor mu? Bahçeye ekersen nasıl yürüyeceksin buralarda?
Yürüyemeyecek. Yürüyemeyecek ne? Böyle bayır bacak mı duracak? Zar getir de düzlettirirsin böyle de gör.
Arkadaşlar diyor ki buralarda komşu yok diyor. Köyden dışarıda diyor. Arkadaşlar e, illaki yakında olanlar var.
Komşu mu?
De.
Korkmuyor da arkadaşlar yeni evler. Bizde tam on bir tane ev var, olmaz olur mu?
on bir tane oldu arkadaşlar. Biraz dağınık.
Bir yandan baş
Tabi arkadaşlar biz sürekli kalmayacağız. Burayı yazdan yaza böyle geliriz. Kışın burada doğalgaz olmayınca nasıl yapacağız? Yapamayız.
kazlıkta biri buradaymış. Tamam.
Tamam mı?
Edik daha biz.
Şimdi çalışmaya başlayalım. Hadi boş boş gezmeyle olmuyor bu işler.
Hadi gel. Kazman kurağın elini al gel ayağımı bir değiştireyim ayakkabımı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ali beline başladı.
Harfiyata başladım arkadaşlar.
Paçasını sıvadı.
Sıfırdan arkadaşlar hep kendi emeğimle olacak.
Depmeyle. Vallahi depmeyle bu iş biter mi bilmiyorum arkadaşlar.
Biter biter.
Ben diyorum de
Arkadaşlar şimdi kepçe getirsem, iş makinesi getirsem
dünya para dedi.
Biraz tuzlu olur. Ben de yavaş yavaş altına da Hatice Hanım'a şöyle ekmek tandırı yapacağım. Ee, orada da bir şeyimiz var projemizde. Onun için burayı biraz fazla düşürmeyeceğim.
Çukurlaştıracağım.
Yerde zemin de sert.
Vallahi şöyle söyleyeyim canlar. Ben dedim Ali'ye şeyi getir şuradan narı, hem dedim dümdüz evin yerini düzlesin. Hem de orayı düzlesin dedim. O da dedi ki biraz dedi hiç vermesem kepçeye dedi. Saati dedi bir buçuk iki milyar dedi. İki saat çalışsa, üç saat çalışsa dedi tutar altı lira dedi.
Ben de dedim üç gün çalışırım.
Neyse dedi ona vereceğimize dedi. Eksik malzemelerimiz oluyor arkadaşlar.
He, daha güzel yaparız arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Elinde kürek mesela yoktu. Bel yok. El arabası yoktu. Kazma kurağımız derken arkadaşlar ona veriyorsun üç yüz lira, ona veriyorsun dört yüz lira derken değil mi Ali?
He.
Onun için kendim dedi yapacağım dedi. Bakacağız bakalım ve göreceğiz Ali'yi. İnşallah Allah dua edin arkadaşlar canlar. Rabbim Ali'ye bana güç kuvvet versin. Şöyle yapaştana sabır versin diyorum şimdiden. Yani dünya böyle arkadaşlar. Çiğnemeyince ekmek yok, kolaydan yok. Burayı bu şekil görüyorsunuz şöyle. Baktığınız zaman düz gibi korkuyor ama Ali'nin yanı ne yapsanız da bayır. Ta oram Ali evin şeyi.
Şura, aha burada. Arkadaşlar tamam.
Arkada yerimiz var mı daha?
He?
Arkada yerimiz.
Arkada var canım, üç metre yer var.
Ben oradaki gene
Arkadaşlar şimdi fazla bir şey gözükmeyebilir çünkü boş şey. Bismillah dedik, bakalım başladık. İnşallah Allah utandırmaz.
şey
Rabbim utandırmaz. Güzel bir şekilde.
İnşallah, inşallah Rabbim. Kazıkları arkadaşlar şunca az görüyorsunuz. Bir dınnak boyalı, bir cimcik kazığı çakmadan gelip başlayamadık.
He.
Şimdiye yoksa şeydeki gibi olaydı, hobi bahçesindeki gibi olaydı. Bir haftadır yarın ne bizim şimdiye temelle duvarın yarısı bittiydi. Biz de malzemelerimizi biliyorsunuz şöyle aldık, hazırladık buraya. Şöyle içine ufakçana gelip gitmeye böyle yemeğimizi, öteberlerimizi koymaya. Ali şimdiden kaşınıp dökme Ali, böcük börtük deme.
Neyse tamam hadi.
Hava arkadaşlar şöyle bugün hava yağışlı söylendi ama hava şu an bayağı bir kötülüyor. Allah işini kurban olduğum Rabbim kendisi bilir. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle karşılarda ev, kuş sesi. Kuş sesleri var Ali gene.
Evet diyor her taraf.
Civil civil var. Kuş sesi. Keklik. Var mı keklik?
Keklik mi? Keklik yok.
Keklik yok.
Bağdan geçecek gibi ırmaktan paçaları sıvadın hala.
Ya böcük böcük oluyor ya.
Kendini tekbirli alıyor. Ben niye koymuyorum?
Sen de koyacaksın.
Ali o ipinen şeyin yerini mi temelin yerini mi belli edeceğim, kazdığın yeri.
Ya şey kanalı düzgün kazayım ben zaten.
Şöyle bir tane ipi var arkadaşlar. Deptiği yeri şöyle. Ha, tam böyle olacak yönü değil mi Ali?
Hı hı.
Bu şekil.
Dediğim şekilde aynen şey.
Ha. Arkadaşlar Ali şöyle bir sıra deperek böyle depe depe şu bayır yeri şöyle göstereyim. Şuraya şöyle dolduracak şu şekil. Düzleyecek. Kuranen
Hem iç dolgusunu yapıyorum hem de temelimi kazmış oluyorum.
dört tarafı temelin dört tarafını açmış oluyor. Bir de orta temeli biraz biraz doldurmuş oluyor. Öyle mi Ali?
Evet, altı taş bak. Altı taş gel.
He?
Altı taş çıktı.
Taş mı? Aa, bu.
Evet. Arkadaşlar altı çok sağlam. Ee, beyaz taş. Onun için fazla da derin inemeyeceğim.
Şu şekil diyor arkadaşlar. Bazı yerler bembeyaz bak görüyorsunuz. Ben de demin Ali'ye de dedim ki arkadaşlar eşime, Ali diyorum Rabbim diyorum bir tarafı bembeyaz vermiş. Karışık topraklar. Bazı yeri şöyle siyahlı gibi, bazı yerler Ali'nin dediği gibi kazdıkça beyaz toprak çıkıyor değil mi Ali?
Evet.
İpi de şöyle bağladı.
Arkadaşlar burası benim dörtgen. Şimdi burası en yüksek kısmıydı. En yüksek kısımdan başladım ki burayı biraz seksen santim falan temel ineceğim.
Şurayı diyor.
Şuraları kırk elli santim ineceğim. Ondan sonra kalıbımı çakıp betonumuzu, demirimizi bağlayıp
Temeli. Buraya şey oraya, e, tahta çakacak kazdığı yerlere.
ha
Şu orta yerde evin alan olacak. İyi bildim mi?
aynen Hatice Hanım, aynen ha.
Bayağı bir yorulacak ama vallahi yapacak bir şey yok.
Yok, yorulmuyorum, yorulmuyorum.
Allah güç kuvvet.
Arkadaşlar e, almış olduğum böyle e, yağları falan biraz eritmem lazım.
Hadi canım da ayakta dura dura hadi. <laughs> Yedi yine.
Hatice Hanım iki küreğine şöyle atsam akşama hiçbir şeyin kalmaz. Bak şöyle güzel bir uyursun.
Demin ben onu dedim ya sana. Duyuyor musun?
He.
Demin dedim ya biraz atabilirsem atayım deyin.
Gözün kesiyorsa gel.
İşte arada bir ver bakacağım, geliyorum bakayım.
Gel bir dene bakayım. Gel.
Ve yapabilirsem sen kazaçtan.
Ben seni kırmam yani. Yeter ki çalış. Al.
Yalnız onu çalışırım da.
Hadi bakayım Hatice Hanım.
Ha, paramı da isterim.
Tamam, para kolay. Sana bugün beş yüz lira yemeği var. Hadi.
Vallahi ya verirsen çalışacağım. Dur.
Hadi bakayım.
Ya, Bismillah.
Arkadaşlar bazen arkadaşlarımız diyor işte ne işiniz var bu yaşta.
Çok yaptım yemin ederim. Çok yaptım.
Arkadaşlar yatıp da şöyle hastalıklara mı şey yapalım ne bileyim e, öyle diyen arkadaşlar e, sürekli yatıyor mu sürekli oturuyor mu anlamadım.
Oluyor mu herif?
Ben oturamıyorum da yatamıyorum da arkadaşlar.
Ben de duramıyorum vallahi.
Tamam bu sağlık bir daha gelmez. Bu yaşam geri gelmez.
Yapabiliyor muyum lan? Bana bir bak. Yapıyorum ayal.
Yapıyorsun, gayet güzel yapıyorsun Hatice Hanım.
Eskiki halim olsa.
Biraz öte at yalnız, yakın atma ki bizi zorlamasın sonra.
Arkadaş. Arkadaşlar eskiki halim olsa.
Ellerine sağlık.
Eskiki halim olsa yemin ederim ki bayağı tek başıma burayı kururdum öyle.
Hah. Değil mi?
Yaptım arkadaşlar Ali'yle. Yapmadık mı beraber ha böyle.
Yaptık yaptık arkadaşlar Hatice Hanım.
Ben erkek gibi çok çalıştım yok.
E, çatılara çıkıyordu gerçekten. E, bir bayanın çıkamayacağı yapamayacağı işleri yapıyordu. Tabii şimdi böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar gerçekten.
Çok çalıştım.
Hani bazen diyorsunuz ya üç tane eviniz var.
Evi hep yine.
Bizim üç tane evimiz yok arkadaşlar. Bir tane bir de hobi bahçemiz burada. Doğru, burayla üç olacak arkadaşlar. Ama
Burayla üç olacak. Doğru.
e, orası Toki'deki kiralık arkadaşlar.
Şeydeki bizim değil değil. Kira.
Kira.
Niye saklayayım aldık sonra? Hobi bahçesini satıp da
Çalışmazsak bunların hiçbiri olmaz. En azından arkadaşlar bazen gezerek bak değişik bir ortamlar çalışıyoruz. Kendimize özgü bir Hatice Hanım'la ikimizin bir temposu var. Ondan geri ödün vermiyoruz.
şöyle söyleyeyim. Ali. Canlar. Allah izin verir de eğer oranın hobi bahçesini sattıracağım.
Sattık arkadaşlar. Şu anda sattık.
Satılık alan arkadaşlarımız olursa satacağız gerçekten. Orayı satıp üstüne şöyle biraz kredi çekip bir ev alabilirsek bu taraftan almayı ya koya diyorum alamıyorum.
Almayacağım, ev almayacağım Hatice Hanım. Burayı güzel bir şekilde başarabilirsek günü yüzümüzün akıyla arkadaşlar baraj manzaralı, balık var güzel.
Şey yok.
Gidip bazen balık av yapabilirim. Öyle şeyim yok ama en azından bir şeyler yapabilirim. Onun için arkadaşlar biz Hatice Hanım'la gaza duralım. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Taş gibi lan.